Annemi öldürdün ya. Annem o benim annem. Daha ötesi var mı? Ben de senin canına kıyacağım.
Lütfen yapma.
Meral ne olur kötü bir şey yapmış olma lütfen ya. Meral! Meral dur, ne yapıyorsun? Meral dur!
Songül sen karışma. Annemi öldürdü o ya. Biz mutlu olacaktık, yaşayacaktı o. Ne istedin lan sen bizden? Ne istedin ne?
Meral, silah indir, her şeyi açıklayayım sana lütfen.
Neyi açıklayacaksın be?
Sen sus geri zekalı. Meral bana bak. Tamam bu adamı öldürdün gitti. Ama sonra ne olacak düşünsene. Bak seni hapse atarlar. Hayatın boyunca orada yaşarsın. Meral bu vicdan azabıyla yaşayamazsın sen kardeşim. Sen bu adam gibi katil olamazsın.
Olsun. Annem de benim için hapse girmişti. Ben de onun için hapse girerim.
Ya Meral sen giremezsin. Sen bu pislik gibi olamazsın kardeşim. Bak Allah aşkına senin kalbin var, vicdanın var. Sen kötü bir kız değilsin. Hayatın boyunca uyuyamazsın Meral. Katil olamazsın. Lütfen yapma. Ne olur indir o silahı.
Yapma Meral.
Meral yapma ne olur Meral.
Yapamam. Ben kimseyi öldüremem ki.
Bırak o silahı lan! Çocuk oyuncağı mı zannettin lan adam öldürmeyi sen? Salak!
Ya dokunma be arkadaşıma.
İhsan! Tuncer abi.
Büşra nasıl korktu, nasıl üzüldü. Canım benim. Ya Allah kahretsin beni, Allah kahretsin. Hepsine ben sebep oldum.
Hayır Eylül, hiçbir şeye sen sebep olmadın. Her şeyin sorumlusu annen. Bir kere o dilendirdi çocuğu. Ya haksız mıyım Cemre?
Kader görmedin mi nasıl üzüldü? Ya ben vaz mı geçsem acaba? Onları bu hale düşürmeye hakkım yok.
Sakın. Sakın Eylül, vazgeçmeyeceksin.
Cemre, duymadın mı? Annem aç kaldık dedi.
Eylül, annen şov yapıyor. Ya öyle bir şey yok. Ya sırf o davadan vazgeçmen için sana duygu sömürüsü yapıyor. Ya nasıl anlamıyorsun bunu? Ne olur biraz toparla kendini, kanma bunlara.
Yok, yok ben yapamam. Annem bana annelik yapmadı ama annem sonuçta. Ben kötü bir evlat abla olmak istemiyorum. Şikayetimi geri alacağım.
Aa, hayır Eylül. Eylül! Ya Eylül olmaz. Ya Cemre ne yapacağız?
Adliyeye gidiyor. Ya koş Feride Hanım'a haber ver.
Tamam.
Şimdi abim olduk lan. Arkamdan atıp tutarken iyiydi.
Abi yok öyle bir şey. Ne atıp tutması?
Çocuklar yalan mı söylüyor lan? O kumarhaneyi açmayacaksın demedim mi ben sana?
Abi konuşuruz bunları. Lütfen.
Konuşuruz ha? Konuşma sırası bitti. Sadede gelelim.
Abi yapma. Tuncer abi yapma. Yalvarıyorum yapma.
Hadi.
3 deyince. 1, 2, 3.
Allah kahretsin. Yakalayın şunları. Nereden çıktı bunlar ya? Niye bakmıyorsunuz oğlum?
Koş Meral koş. Ya geliyorlar sonra. Arkana bakmadan koş. Koşuyorum geliyorlar.
Koş. Yetiş, yakala şunları.
Feride Hanım, şükürler olsun buradasınız. Eylül'ü durdurmamız lazım.
Kadercim sakin ol. Ne oldu anlat bakayım.
Ya Kemal'e açtığı davadan vazgeçecek. Şikayetini geri almaya gidiyor.
Ne diyorsun sen ya? Olamaz böyle bir şey. Hayır böyle bir şeye izin vermem. Nerede şimdi Eylül?
Adliyeye gitti. Gidelim mi?
Hayır Eylül, hayır.
Koş Meral koş. Ya koşuyorum zaten. Koş. Koş koş.
İşte oradalar, koş.
Geliyorlar Songül, koş! Koş Meral, koş! Ya koşuyorum zaten. Çabuk ol! Geliyorlar! Çabuk ol!
Hadi daha hızlı yoksa kaçıracağız.
Meral koş! Ya koşuyorum zaten. Geliyorlar Songül. Koş! Bakma arkaya.
Hadi.
Ya korkuyorum. Geliyorlar. Meral koş! Meral koş! Ya koşuyorum zaten. Koş! Geliyorlar. Geliyorlar koş! Meral koş!
Bekleyin. Dur. Nereye gitti lan bunlar? Bilmiyorum. Sen buraları didik didik ara. Ben şu tarafa bakacağım. Tamam hadi.
Gel gel. Gel. Hemen çıkmayalım tamam mı? Biraz bekleyelim.
Ben çok korkuyorum Songül.
Ben de.